Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Dandy's World oynayacağız. Yanımda Vortex var.
Merhabalar.
Bu oyun bizden yorumlarda çok istenmişti. Ee, o yüzden çekelim dedik. Umarım güzel bir video olur. Hadi videoya geçelim.
Evet, ben buradan Pakistan karakterini seçeceğim.
Ben de onu seçtim.
Sen neredesin şimdi?
Ha, ağacın altına gel. Ağaç var karşıda.
Aç. Ha. Neredesin? Ağacın altında kimse yok burada.
Ya otizmli misin?
Ha, görmedim. Ha.
Gel.
<laughs> Ben görmedim.
İyi de kimse girmiyor bunlara.
Ee,
Daha çok kişiyle girmiş.
evet arkadaşlar, yeniden geldik diyorum.
Evet, kötü şeyler oldu çünkü ilk denememizde. Hadi bakalım, beş kişi deniyoruz.
Dead by Daylight videosu gelsin mi? Bence gelsin.
Bence gelmez.
Gelsin. Arkadaş oynayamıyor.
Yani insanların gözü kamaşabilir. Benim oynayışım var.
Ha. O zaman ben tek başıma katil videosu çekebilirim yani. Ha.
Catnap, catnap. Hi Skibidi. Hi. Merhaba yazdım adama.
Ya terbiyesiz. İlk kat yazılan kaç kat var ki bunlar?
Oh.
Ha, boş boş stamina harcamıyoruz demek ki. bir, iki, bir.
Bence de.
Osmak diyor tövbe estağfurullah.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Map değişmiş.
dört, üç, iki, bir. Evet, map her seferinde değişiyor demişti. Yani her başladığımızda yeni map oluşturuyor. Catnap. O saklanacak bir yer falan da mı yok ya?
Uyuyan ben şiş.
Onlar ne?
Jeneratör yap ya. Bu yaşlı yapacak şey. Eyvallah yap.
Çok garip canavarlar var.
Bu bizden biri değil mi? Hı. Ben yaptım bir tane. Arkadaşlar çok korkuyoruz.
Burada mı?
Bizim adam hile mi?
Çok hızlı git.
Her şey tekliyor artık. Evet.
Ha, size canavar <laughs> göstermek istiyorum.
Evet.
Çok da mümkün değil gibi. Var mı? Yok mu hiç kimse ya?
Bir tane beş kişi bir tane şey yapıyorsun.
Aynı anda yapılabiliyor mu?
Yapılamıyor. Yan yanayız ama. Heh. Bu kase kafa çok iyi oynuyor.
Ha. Aa, çok güzel değil mi? Çok
Yok N P C gibi duruyor adam.
<laughs>
Ah ama okey miyiz?
Kolay gitti bu.
Alo. Alo. Ara beni ara. No.
Aa ne oldu, benim canım mı gitti? Yok, gitmemiş.
Koş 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 koş.
Evet arkadaşlar çok tehlikeli. Hani çok korktuk yani kısaca. Dışarı çık. Bak.
Önümden çekil. Sen Türkçe oynayan biricik olabilirsin ama.
Kaç bantım var? yirmi sekiz bantım var. Bu ne? Zaman saat ne demek ki?
Evet, eşyalar benim şeyimde. Büyük ihtimal canavarı falan durduruyordur.
Bir alıp, deney alıp deneyelim arkadaşlar.
İstiyorsan
Size de bir şey olsun.
bence birlikte gezelim. Adamlar oyunu biliyor gibi.
Ha, tamam. Şuradan. Bir şey diyor anlamam da olarak ama. Oo, garip garip.
Oha. Hello yazıyor. Gördün mü?
Ne oldu?
O canavar ne?
Evet. Ah! Hmm.
Abi kaç tane şey var peşimde? Abi hala peşimde.
Ben yaptım bir tane daha. Şunu toplayalım.
Acaba bir, biri, e, diğerleri ölüp biri yaşarsa yine çalışabiliyor mu? Tekrar doğuyorlar mı?
Bir canım kaldı ya. Adamın önüne düştüm.
Yani yenileniyor mu?
Bilmem ki. Şu harita mı?
Ben üçüncüyü yapıyorum. Tamam, bitti üçüncü.
Allah! Çok korktum. Biraz korkmamız lazım. <clears throat> Biraz korkunç oyun.
Catnap, catnap. Aa, hile gibi bir tık.
Abi ne? Ton ne demek ki? Herhalde yaptığımız şeyler.
Ee, karakter.
Herkes onu seçiyor.
Baltızı vala bandırayım.
Aa, iki canım oldu. Evet, artıyormuş.
Catnap.
Ya bir can bir can artıyor.
Ölmüş.
Bu ne, ne yapıyor bu? Ya ayıp arkadaşlar. YouTube halkı cevabı, gereken cevabı versin.
Tamam. Arkadaşlar e, video bin like gelirse oyunun gizemlerini çekiyoruz.
Evet. Ee, hiçbir şey yok gibi ya. Bize bir şaka var mı hocam? Arkadaşlar şu duvara bakın.
He. Aa.
Ben daha da bir şey demiyorum. Tarihçiler anladı.
Hayalin ne?
Yasaklı abi.
Tamam.
Aradaki farkı bul diyor, ben bulamadım. Ne oluyor?
Catnap, catnap, all the way skibidi.
Ya bak yine gitti ya. Yine bir canım gitti çok boş yerden ya.
Seni görmezlerse saldırmıyorlar.
Nasıl yani ya?
Saklanabiliyorsun. Baya.
Vay be.
He, arkalarını da göremiyorlar, merak etme.
Gel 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 ha, gel gel ha. Gördüğünüz gibi koş, kaçtı ben.
Sen ölme, lütfen ölme.
Onlar beni öldüremez de. Valla yok gibi.
Var var, daha çok var.
Yapıldı mı? Yapılmış.
Catnap, catnap. Gel beraber gezelim.
Aa, şu saati ben hiç kullanmadım. Nasıl kullan? Nasıl bir Türkçe ya?
Uy. O tuşuna basıyorsun. Ha, hangi tuşun altında?
Üç, üçün altında ya, o kadar da şey değil.
Üçe basacaksın o zaman.
Hayır be, nasıl yani? Sen biliyor musun?
Vay be. Ben biliyorum. Aa geliyor. Gelmiyor. Sakin ol.
Hiçbir şey olmaz.
Ha tamam. Bizi görmedi. Ve müzik değil trap yapıyorum. Gel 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 gel. Hayır be, sen de ne bitiremedin? Catnap, catnap.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok korkunç. Gördüğünüz gibi çok hızlıyım.
Aa kedi ölmüş.
<laughs>
Aga be.
Bakalım geri gelecek mi? Sanırım bir şey duydum. Ne duydum? Ne diyor? Gizemli şeker sakız topladı. Hop yapmak. Ee, ben almayacağım şu an bir şey.
Ben de almıyorum.
Ama üç art, e, şu saati göster. Bu ne demek? Beceri kontrol penceresi boyunca on beş saniye boyunca elli arttırmak için boyayı kullanın. Peki
Ha.
Bayağı bir şeymiş ya.
Böyle ölücü, ölmek üzere olursan zaten bir canına her şeyi kullan.
Ha, şeyi arttırıyor herhalde ya. Şu bana böyle bir skill check soruyor ya.
Ha.
Onun boyutunu mu arttırıyor? Öyle bir şey herhalde.
Bok gibi şeymiş.
Evet.
Aa!
Bir canım var. Bir canım varmış. Bir canım varmış. Yenilenmemiş canım. Arkadaşlar yardım edin ayol.
Tamam ben seni kurtardım.
Ye şunu. Şunu al. Bu ne işe yarıyor? Amına koyayım, çok korktum. Nerede? O buradaymış.
Oğlum ayıp ya.
Arkadaşlar pardon, bir anda öyle çıkınca yani biliyorsunuz refleks refleks. Staminam bitti. Sen misin bu? <laughs> Çok korktum. Çok.
Çok mu?
Çok.
Catnap, catnap.
Şey, Memo kapı çaldı. Yapsam bunu.
Ya. Sonunda.
Evet arkadaşlar geldik. Memo ölüyor.
Oy.
Ben şunu yapayım. Bunu yapmadan kimse kurtulamaz. Sakın ölme.
Ölmek üzereyim. Bir canım kaldı.
Sen niye adamı kurtarmak için öyle bir şey yaptın?
Ölecektin çünkü A F K'ydı ya.
Ha ben mi? Ben, ben adam mı geldi buraya?
Evet.
Ben adam sandım. Ben, ben yavaşladım, ne oldu? Heh.
Bir anda karşına çıkabilir.
Evet, farkındayım, çıktı.
Bir tane lazım. Bir nöbet tutsun, biri yapsın.
Şu an kovalamacadayım, çok tehlikeli.
Mavili adam öldü sanırım. Ha, iki aldık ya.
Sen misin?
Evet. Nerede bu ya? Ya hala bırakmadı. Burada.
Çok korktum. İçtim kolayı.
Tamam sen kaçır onu.
Yardım etmesi lazım.
Aa, mavi adam yapıyor bunu. Koş. Kaçır.
Ben kaçamayacağım.
Neden? Aa!
Sakın ölme.
Gel. Yaparsın.
Ben kaçtım çekil. Of, çok tehlikeliydi arkadaşlar. Ne diyor? Pardon arkadaşlar, elim çarptı. Tun ne ya? Tun hangi karakter? Ya bunu mu diyorlar? Bu ne? Arkadaşlar ne oluyor?
Oha.
Bu ne? Bu ne? Bir tane can versin artık ya. <gasps> İnanamıyorum.
Oha. Evimize mi sızdılar?
Alırsam öyle bir şey bilemedim.
Bana, bana item verdi. Bunu kullanırsam bir tane canım yenileniyor.
Ama şeker verdi.
Kötü olmuş.
Ben bir tane yapıyorum. Çok az kaldı.
Çare koşmak değil, kaçmak. Saklanmak.
Sen, ha sensin değil mi? Bu ne? Gizli şeker mi? Gizli gizli. Gitme gitme.
Catnap, catnap.
Ölme. Senin iki canım var gerçi.
All the scariest. Ama o kalan bir canımı da harcayayım mı yani? Bunun demesi. Kaç! Abi gördü.
Geri dönemedi arsızca.
<laughs> Sever gibi yaptığında.
Abi bizim adam öldü. Ben öldürdüm onu. Buna ben sebep oldum.
<laughs> Sen ölme.
Kaç canı var?
Değil mi?
Hı hı.
Benim, benim, benim bir canım var. Bir hiç takmadı. Şurada da şey gördüm. Bana gördüm. O çok azdı ya. Az kalmıştı bana. Saati de bir kullanayım artık ya.
Aa.
YouTube parkı.
Ha, iki tane lazım.
Herkes burada.
Herkes derken.
Gitme gitme oraya gitme oraya gitme. Şurada bir tane vana var.
Orada bir tane var, gördüm.
İki tane var. Heh, şu.
Ha, bir tane de orada gördüm. Kırmızı gördüm. Geleyim mi oraya?
Dur şu an bir şey bana doğru geliyor galiba.
Ya.
Yani. Saati kullandım. Hiçbir şey de yaramaz. Hadi ilk baş.
Gözlerim görünme. Aa, bu dolu mu? Yok değil. Ben Mehmet.
Bende sanırım buff var. Ben yapayım istersen. Ben daha az yapıyorum herhalde.
Ha.
Peki. Bilmiyorum, ben sarı bir şey düşüyor.
Geliyor buraya. Buraya geliyor. Oraya geliyor. Görün bana çok.
Sende kaç tane var?
İki.
Hmm.
Ben hasar alırım gerek. Video ne kadar olmuştur ya acaba?
yirmi. Bu, bu son maç olsun. Bundan sonra kapatalım.
Evet. Hep müzik yeri trap yapıyorum. Oraya gidiyor.
Yanamıyorum. Aa, ezik ezik. <laughs> Bir canı güzel, çok güzel. E kaç kat var ya? Aa, yanlış görmüyoruz.
Ha, hepsini alıp deneyelim.
Ben de ortadaki o kız şekeri alayım. O işime yarar herhalde.
Ay şimdi bir anda ölürüz falan yani. Benim elim kayabilir.
Mesela o sıkıntılı iş olur.
Neredesiniz? Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Hep yine değiş.
Oha burada.
Beraber dolaşalım. Ya hız şekeri çıktı. <laughs> Sen niye hız şekeri çıktı?
Bazı bandırayım. Gel lan buraya. Aa!
Hayır arkadaşlar.
Dur bir tane.
Vay be, nasıl yani?
Aa çok korkuyorum. Catnap, catnap. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Video istekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.